Kent Konseyi seçimleri yapıldı Uşak'ta ve İbrahim Karadedeli seçildi Kent Konseyi Başkanlığı'na. Kent Konseyi ne yapıyor Uşak'ta? Ben sorabilir miyim önce bunu?
Şimdi hocam o konuda daha tecrübeli.
Evet. Kent konseyleri şehirdeki sivil toplum örgütlerinin yani sivil olarak belediye başkanına, valiliğe gereken sorunların iletilmesini amaçlıyor. Tabii ki
Sadece sivil toplum örgütlerinin mi?
tabii sivil toplum temsilcileri aynen köprü ve
Yani sivil toplum örgütleriyle valilik arasında bir köprü mü Kent Konseyi?
Valilik değil, belediye.
vatandaşın belediye gerekiyorsa da valiliğe sivil toplum örgütlerinin yani derneklerin düşünün Kızılay, Yeşilay'dan tutun her bir temsilcinin burada kent konseyinde temsilcisi var.
Tabii vali esas belediyeye bağlı bir kurum.
Bunlar da vatandaşın sorunlarını gereken mercilere daha hızlı bir şekilde belirtmek için var. Ama ne yapıyor? Tabii ki bu insanlar hiçbir para almıyor. Bu işte ilgilenenler, kent konseyinde görev alanlar sadece ve sadece vatandaş için bu görevi ifa etmek istiyorlar.
Koltuk sahibi oluyor yani sadece.
Yok, koltukta yok zaten bir görev vatandaş sorunlarını götürmek yani.
Ne görev ne hocam? Tehlike. <laughs> Nereye götürüyor?
Evet.
Vatandaş kendi sorununu götüremiyor mu? Bir CİMER'den götürebiliyor.
Evet.
Kendisi gidebiliyor, yazabiliyor, savcıya gidiyor, polise gidiyor, başkana gidiyor.
Evet. Bunu ama siz mesela bu biraz önceki özel hastane sorunlarını dile getirdiniz.
Ya
Sizin göreviniz neydi?
ben bilgilendirme yaptım.
O insanlar da o bilgilendirmeyi daha hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorlar.
Daha hızlı nasıl yapıyorlar? Ne kullanıyor? Duman mı kullanıyorlar?
Evet, evet. Yani bu konuda siz nasıl kullanıyorsunuz?
Yok, şimdi siz akademisyensiniz, seviyorsunuz da ben Türkiye'de işlevini kaybetmiş bir kurum olarak görüyorum.
Onlar da kalem kağıt kullanıyorlar. Evet. Ya zaten amaç o.
Yani aslında olmasının bir
Ya bence
Evet.
anlamı yok şu anda.
Amaç o ama
Ama bu arada başkanı tebrik ediyorum. Yönetimi tebrik ediyorum. Seçime katılanları, yarışmacıları da tebrik ediyorum.
evet.
Ya o ayrı bir olay.
Amaç o. Tabii ki biraz önce de dedim hiçbir koltuğu yok. Hiçbir masası sandalyesi yok.
yer minderiyle mi oturuyorlar? <laughs>
Yani bu kent konseylerinin amaçları doğrultusunda tabii ki Türkiye'de işleme girmiyor.
Hayır, Kent Konseyi'nin belli bir yeri yok mu, bürosu, ofisi falan?
Var. Şimdi Kent Konseyi belediye izin verdiği sürece nefes alabilen bir kurum.
Evet.
Mesela daha önce Sayın Zafer Aydın vardı. Birçok sivil toplumda örgütünde bulunmuş.
Evet.
Çok başarılı bir insan. Buradan selamlarımı, saygılarımı da iletiyorum. Kent Konseyi Başkanı iken belediye başkanına bir sorun, problemleri ve diğer şeyleri iletti diye belediye başkanı
Sürekli göz önündeydi Zafer benim sınıf arkadaşım.
Evet.
Buradan biz de gönderelim selamlarımızı.
belediye kızdı buna. Sen bu sorunları nasıl iletirsin bana diye. Para vermedi zaten, kesti. Sonra ne yaptı biliyor musunuz? Kent Konseyi binasından, yani ortamından Kent Konseyi'nin masasını, sandalyesini dışarı bıraktı. Gerçi masa sandalye de yoktu. Yani onlar da belediyenin. Sonra rektör hocamız sahiplendi.
Hocam doğru söylemiş o zaman. Koltuk yok.
O kent konseyine sahiplendi ama sonuçta çok ciddi bir mücadeleden geçti. Yani şu anda Özkan Yalın Bey'in Sosyal medyasında sordum özellikle kent konseyi başkanı ve seçimleriyle ilgili bir ibare buldunuz mu diye. Ne tebrik var, ne ortam var, ne bu şu diyor, sizi tanımıyorum demek. Yani resmi olarak tebrik etmediğine göre, kabul de etmediğine göre yok hükmünde.
Evet. Şimdi
Ben İbrahim Karadeli'yi tanırım, severim. Çalışkan, verimli bir çocuk. İnşallah belediyeyle uyumlu çalışır.
Hayırlı olsun yine canım, aynen.
İnşallah arkadaşlarla uyumlu çalışır. Hizmetler sunabileceğine inandığımız bir kardeşimiz. Diğer adaylarımız da çok yetenekli insanlardı. Onlar da seçilselerdi güzel hizmetler yaparlardı. Buna inanıyorum. Ama burada garip, yani demin bahsettim. Daha önceki adaylarımıza da biz bunu gördük. Belediye istemediği sürece belediye kent konseyinin hiçbir şey yapması mümkün değil. Diyorlar ki Avrupa Birliği projesi yaparız, Zafer Kalkınma proje yaparız. Hayır, genel kurullarda bu projelerin onaylanması gerekiyor. Zaten seçime zor topluyorlar insanları. Yani bir de her projesini bir genel kurul toparlayacaklarsa o da farklı. De ki toparladınız, projeyi kabul etti genel kurul. Evet dedi, işte şu projeyi yapalım. Çok güzel. Sonuç belediyeye gidecek. Çünkü yazı işleri belediyede. Belediye yazışmaları yapılıyor. Kent konseyi kendi başına yazışma yapamaz.
Bir de kentle ilgili yine bir böyle şey vardı galiba ya.
Kurumsal bir kimliği yok.
Kent neydi?
Sekreteryası belediyeye ait. Belediye personeli o işi yapar. Yazmadı. Sümen altı dediğimiz şeyin altına koydu gitti. Şimdi bu diyor mesela geçen dönem çok güzel bir projeleri vardı. Çalışamadılar. Onu söyleyeyim. Olmadı. Yani çünkü belediye gerekli desteği vermedi. Ben yıllar önce eşimle ilgili kısımda belediye burada Kültür Sosyal İşler Koordinatörlüğü yaptı 2009 yılında. Çok güzel iki projesi vardı. Bir tanesi bu engellilerin araçlarının alınmasını sağlamıştı. İnsanlar hastaneye gidemiyordu engelli, parkta gidemiyordu, gezemiyordu, dolaşamıyordu. Onlara bir araç aldırdı. İkinci projesi şeydi. Bu özellikle o zaman İzmir'e daha çok Uşaklı vatandaş gidiyordu. Ekonomik durumu iyi olmayan insanlar hastaneye gidiyorlardı. Ege Üniversitesi'nde özellikle. 950 biraz uzak diye. Hastanenin bahçesinde dışarıda yatan insanların %50'si Uşaklıydı. Tekrar söylüyorum. Sabahlar titriyorlar soğukta, sıcakta yanıyorlar. Soruyorsun nereli? Uşaklı. Ya onlara bir misafirhane yapılmaz mı orada? Yani adam hasta sevk kartıyla gelse 10 liralık yere 2 lira verse, 1 lira verse, bir apart yapılsa, bir bina yapılsa, bir misafirhane yapılsa çok mu kötü? Yani bence hiç kötü değil. Yani buradan hastaları arabalarla yasak olmasına rağmen İzmir'e götüren özel hastaneler maalesef aynı yatma ve barınmayla ilgili kısmı vermiş. Şimdi Afyon ve Denizli de başladı bu sağlık şeyinin içerisinde. Yani orada da aynı. Oralara birer misafirhane yapılabilir. Birer uşak evi yapılabilir. Buradaki Uşak'taki insanlara da aynı. Adam Gediz'den geliyor, Simav'dan geliyor, köylerden geliyor. Yatacak yer yok. Bir kişiden fazla almıyorlar hastanın yanına. Ne yapması gerekiyor? Bir hastane evi. Özellikle doğum yapmış insanlarda Veya farklı yardıma, bakıma olan insanlar bunlar yapılabilir. Kent Konseyi bunlarla ilgili proje üretti ama olmadı. Ben Özkan Bey'in İbrahim Karadeli Bey'le ve ekibiyle uyumlu çalışmasını
Şimdi
Hocam çok kısa süremiz bitti.
talep ediyorum.
Süremiz bitti.
Türkiye'de lan ben hep ben konuşursam süre bitiyor zaten İzzet.
Bitti, ne yapalım hocam,
Yani
Hocam haklısın.
ne yapalım ya, süre bittiyse ne yapalım?
siz her şeyi böyle tiye alırsanız bir şey olmaz Türkiye'de
Yo
Hayır, tiye
yani.
valla
almadık canım, niye tiye
Tabii canım
hiç
alalım ya?
yani. Şimdi kent konseyleri
diye almadım. <laughs>
Tiye ne işe yarıyor dedik, ben hakikaten bilmiyorum kent konseyi ne yapıyor, ne ediyor diye.
zaten ama ya yani sen o zaman nasıl gazetecisin yani?
Öyle.
Ben de gazeteciyim, ben kent konseyi mi? Benim işim gücüm kent konseyi mi?
Ama kent
Tabii canım, hep
Takip etmek.
konseyi önemli yani.
spor mu yani?
Hani bir şey yok, neleri var?
Uşak spor mu yani sen?
Tamam hayır, sen neleri var söyle
Şimdi
Hayır.
anlat hocam, neler yapmış ya.
<laughs> Hocam o işi gücü Uşak Spor.
Allah Allah. Yani şu
<laughs>
Uşak, aynen tabii Uşak.
konu yani siz yapılanı tiye alırsanız tabii hiçbir şey yapılmaz yani.
Hocam tiye almadık, biz sorduk yani kent konseyi ne yapıyor dedik.
Siz burada tiye aldığınız sürece kent konseyi hiçbir şey olmaz.
Zaten değil yani, şimdi beni konuşturacaksın sen ne kent konseyi Uşak ne yapmış soruyorum ben de işte bak güzelce.
Derneklerinde tabii derneklerinde o zaman hiç tamam ben de sana söylüyorum.
Soruyorum hocam kent konseyi ne yapmış diyorum ben.
Yani burada o zaman Türkiye'de derneklerinde bir işi yok.
Yani ben moderatörüm, sormayacağım mı hocam kent konseyi ne iş yapıyor
Sivil toplum
Ama
diye.
örgütlerinde işi yok.
burada konuşmacı konuşmayacak mı İzzet'ciğim?
Yani
<laughs> Hocam bıraksana sen.
İkimiz çok konuştuk. Evet, o Kartal hocam sonuna kadar haklı.
o zaman sizin için
Hocam buyur.
İyi de ben sordum ama bakın kent...
hiçbir derneğin, hiçbir spor
Hocamı bir dinleyelim ya.
Hayır hiçbir derneğin değil.
toplum örgütlerinin
Yok bakın hayır.
Ya bir
ya
Çok güzel çalışan dernekler var. Ben onu her zaman söylüyorum burada.
İzzet'ciğim, hocamı bir
o zaman
Ama kapısı açılmayan dernekler de var.
dinleyelim. Tamam
Onları da söylüyorum yani.
yok yok gerek yok o zaman yani hiçbir <laughs> yok yok yani gerek yok yani.
bir hocamı genel anlamda dinleyelim. Hocam 7 dakikamız var. Buyur seni bir dinleyelim. Biz zaten
Şimdi böyle düşünürseniz hiç bir yere varılmaz tabii Türkiye'de.
Ya hocam ben sana sormayayım mı şimdi?
Yani
O zaman hiç soru sormayayım ben sana. Kent konseyi ne işe yarıyor
Yok hocam bir anlatsın ama
yok hiç gerek yok ya
dedim ben sordum.
anlattıktan sonra soralım ya.
zamanımız bitiyor ya. Önemli değil.
Hocam biz anlatmadan sorduğumuz için konu konuyu açıyor yani.
Ya önemli değil yani. Zaten Türkiye'de Türk gibi başlanır, ne gibi bitirir, öyle gibi bir laf vardır yani.
Nasıl Japon gibi mi?
Yani Japon, evet.
<laughs>
Türkiye'de de zaten bu yapılanma bu şekilde. Her şeyi biz siyasi görürsek ne kent konseyi olur Türkiye'de, ne dernekçilik olur. Herkes bencil bir halde işte böyle bir yeni bir Türkiye ile devam ederiz. Hiçbir bir yere de varılmaz. Yani sizin dediğiniz gibi kimse bazı şeyleri, sorunları dile getirmezse, gereken mercilere anlatmazsa merciler de çalışmaz. Bu şekilde bürokrasi kendi çarkında dönmemeye devam eder Türkiye'de.
Yani kent konseyi mi döndürüyor bürokrasiyi?
Yo, hiçbir ne dernek döndürüyor o zaman, ne sivil toplum örgütü, ne başka bir şey yani, ne aşigolar döndürüyor.
Yani ya neyse hocam sen
Aşigolar da bir yere
Yo, aşkolar
futbolla dönüyor Türkiye.
varamaz.
Futbolla
bir
İşte yani
dönüyor.
dakika, aşkolar
ha.
Futbolla dönüyor.
döndürdü hocam.
Aynen. Aynen.
Uşak Spor'u aldırdılar.
Yani evet.
Tebrik ediyorum. Yani o konu, ama kent konseyi ile ilgili kısımda bizim TF'den aldığımız yok hocam lütfen.
Evet.
Ben sadece çok
Ya sorduk ne işe yarıyor? Ben
Yok,
çok değer verdiğim bir sivil toplum ama maalesef belediye başkanı izin vermediği sürece hiçbir şey yapılmayan bir kurum.
bilmiyorum hakikaten kent konseyi. Ben kent konseyi ilk ne zaman duydum biliyor musunuz? İşte o.
İşte ben de onu anlatıyorum.
Yazık.
Yani Türkiye'de bir siyasilere
Ölü doğan bir kurum. Ben İbrahim Bey'e gidin, İbrahim Karadeniz'in ekibine belediye başkanı bir şans versin. Bak çok güzel şeyler olacak.